Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle basit olayların olma olasılığını işleyeceğiz. Olası durumları belirlemeyle başlayalım. Bir deneyin bütün çıktılarının oluşturduğu durumlara olası durumlar denir. Örneğin bir oyuncakçıdan oyuncak almak isteyen İnci altı kırmızı, dört mavi, beş sarı oyuncak arabadan birini alacaktır. Bir oyuncak arabanın alınmasıyla ilgili olası durum sayısını inceleyelim dersek her birini toplamamız yeterli. altı, dört daha on, beş daha on beş. O zaman benim olası durum sayım on beş. Diğer örneğe gelelim. İçinde sekiz yeşil, yedi sarı renkli bilyenin bulunduğu bir torbadan bir top çekilmesi olayı ile ilgili olası durumların sayısını bulunuz demiş. sekiz tane yeşil, yedi tane sarı varsa topluyorsun, yine on beş tane olası durumun var. Nota gelelim. Bir olasılık deneyinde elde edilebilecek sonuçların her birine çıktı denir. İlk örnekte diyor ki zarın havaya atılması deneyinde üst yüze gelen çıktılar nelerdir? Bir zarı attığında neler gelebilir? bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman benim olası çıktılarım altı tane. Diğer örnekte havaya atılan bir madeni paranın üst yüzüne gelebilecek olası durumları belirleyin diyor. Ya yazı gelebilir ya da tura gelebilir. Gelelim notlara. Bir deneyde gerçekleşmesini istediğimiz durumlara olay denir. Kelime sorularında harfler tek tek yazılıp kutuya konulduğunda çıktı sayısı torbaya konulan harf sayısına eşittir. İlk örneğe bakalım. Kiraz kelimesinin harfleri aynı özellikteki kağıtlara yazılarak bir torbanın içerisine atılıyor. Buna göre aşağıdaki olayların çıktılarını bulunuz. Sesli harf gelme olayı nedir? bir, iki tane sesli harfim var. I ve A, iki tane. Sessiz harf gelme olayı nedir? K, R ve Z. üç tane de buradan var. C diyelim. Alfabenin ilk on iki harfinden biri gelme olayı A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H. O zaman yine A ve I, I, İ'ye geliyor. A ve İ şeklinde. Gelelim diğer örneğe. birden ona kadar numaralandırılmış eşit büyüklükte on tane top bir torbanın içerisine atılıyor. Torbadan rastgele bir topun çekilmesi işleminde aşağıdaki olayların çıktılarını bulun diyor. birden ona kadar sayılarım var. Çekilen topun üzerindeki sayıların çift olma olasılığı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çift kaç tane var? iki, dört, altı, sekiz, on, beş tane. altı, sekiz ve on şeklinde. Çekilen topun üstündeki sayının asal sayı olma olayı. Asallarımız neler? iki, üç, beş, yedi. Çekilen topun üzerindeki sayının altıdan büyük olma olayı nedir? altıdan büyük diyor. altıyı dahil etmeyeceğiz. altı, yedi, sekiz, dokuz, on şeklinde. Çekilen topun üzerindeki sayının tek sayı olma olayı. Bunlar nelerdir? bir, üç, beş, yedi, dokuz şeklinde. D şıkkına gelelim. Çekilen topun üzerindeki sayının beşten büyük olma olayı. beşten büyükse yine altıdan ona kadar olan sayılarımdır. E. Çekilen topun üzerindeki sayının dörtten büyük olmaması olayı. O zaman dördü de dahil edeceğiz demektir. dörtten küçük kimler var? bir, iki, üç. dörde sayarsan dört şeklinde. Çekilen topun üzerindeki sayının beşten büyük olmaması olayı. O zaman birden beşe kadar olan sayıları almam yeterli. Gelelim olay çeşitlerine. Daha az, daha fazla ya da eşit olasılıklı olaylar. Olası durumların sayısı birbirine eşitse eşit olan olaylar. İki olaydan olası durum sayısı fazla olan olay daha fazla, olası durum sayısı daha az olan olay ise daha az olasılıklı olaylardır. Örneğe gelelim. Bir sınıfta on beş kız yirmi erkek öğrenci vardır. Bu sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin kız ve erkek olma olasılıklarını karşılaştıralım diyor. Kaç tane kızım var? on beş tane. Kaç erkeğim var? yirmi tane. on beş yirmiden küçük olduğundan kız gelme olasılığı daha az, erkek gelme olasılığı daha fazladır diyebiliriz. Gelelim diğer örneğe. Bir yarışmada yarışmacılar yanda verilen çarkı çevireceklerdir. Yarışmacılar çarkın durduğu yere göre puan kazanacaklardır. Bu çarkı çeviren bir yarışmacının kazanacağı puanla ilgili ihtimalleri karşılaştırınız demiş. Şimdi sıfırdan kaç tane geliyor? Bir tane. yirmiden bir, iki, üç tane. elliden bir, iki tane. yüzden bir, iki tane. O zaman geliyorum diyorum ki en fazla gelme olasılığı yirmi, üç olduğu için, en az gelme olasılığı sıfır, bir tane olduğu için elli ve yüz gelme olasılığı da birbirine eşittir diyebiliriz. Gelelim bir olayın olma olasılığına. Bütün olayların olma olasılıkları sıfır ile bir arasındadır. sıfır imkansız olaydır, bir kesin olaydır. Bu olasılık değerleri de sıfır ile bir arasında değişecek. Bir olayın olma olasılığını istenilen durumun eleman sayısı bölü tüm durumun eleman sayısı diyorsun. O zaman her zaman sorularda istenilen bölü tüm durumu yapacağız. İlk nota bakalım. Eşit şansa sahip olaylarda her bir çıktı eş olasılıklıdır. Bir eş olayda n tane çıktı var ise her birinin gerçekleşme olasılığı bir bölü n'dir. Örnekte diyor ki bir zar havaya atıldığında üst yüze bir gelme olayının olasılığını bulalım. Zarda kaç tane yüz vardı? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. altı durumdan bir gelecek. O zaman benim olasılığım bir bölü altı şeklinde. Diğer örneğe bakalım. birden ona kadar olan sayıların yazılı olduğu özdeş kağıtlar bir torbaya atılıp bu torbadan rastgele bir kağıt çekiliyor. Çekilen kağıdın üzerindeki sayının altı olma olasılığını bulunuz. birden ona kadar diyorum. on tane kartım var. altı bir tane olduğundan bir bölü on şeklinde yine söyleyebiliriz. Aydın kelimesini oluşturan harflerin yazılı olduğu özdeş kartlar bir torbaya atılıp bu torbadan rastgele bir kart çekiliyor. Çekilen kartın üzerindeki harfin A olma olasılığını bulunuz. Şimdi A bölü Aydın'ın harfleri değil mi? Bir tane burada, beş tane burada. O zaman benim olasılığım bir bölü beş. Diğer örneğe bakalım. Bir kübün iki yüzü sarı, bir yüzü kırmızı, bir yüzü mavi, bir yüzü siyah, bir yüzü mor renge boyanmıştır. Bu küp rastgele havaya atıldığında A üst yüze sarı renk gelme olasılığını bulalım. Kaç sarımız vardı? iki. Küpün kaç yüzeyi var? altı. O zaman iki bölü altıdan bir bölü üç diyorum. B şıkkında üst yüze mor renk gelme olasılığı. Mor kaç yüzdü? Bir tane. O zaman olasılığım bir bölü altı. Üst yüze kırmızı renk gelmeme olasılığı. Şimdi burada diyeceğiz ki istenilen durumu bulmak için tüm durumdan istenmeyeni çıkarırsın.
Tüm durumum bir midir? İstenmeyen durumumda kırmızı renk gelmeme, o zaman kırmızı renk gelme olasılığını düşünsek bir bölü altı, bir eksi bir bölü altıdan beş bölü altı diyebiliriz. Gelelim diğer örneğe. Bir torbada birden altıya kadar numaralandırılmış altı özdeş top vardır. Torbadan rastgele bir top çekilecektir. Çekilen topun üzerindeki sayının dörtten büyük olma olasılığı. Hangi sayılar var? beş ve altı var. İki tane durum buradan geliyor. altı durum da birden altıya kadar buradan geliyor. O zaman dörtten büyük olma olasılığı bir bölü üç şeklinde. B'ye bakalım. Çekilen topun üzerindeki sayının dörtten büyük olmama olasılığı. O zaman dörde eşit de olabilir. bir, iki, üç, dört. Tüm durumum beş, altı. O zaman cevabım dört bölü altıdan iki bölü üç. Bunu az önceki şu soruda yaptığımız yöntemle de uygulayabiliriz. Hani dört bölü altı dörtten büyük olma olasılığı bir bölü üçtü ya. Tüm durumum neydi? bir. İstenmeme durumu bir bölü üç. birden bir bölü üçü çıkardın. üç eksi birden iki bölü üç şeklinde bu formatta da yapabilirdik. Gelelim notumuza. Bir olayın olma olasılığı ile olmama olasılığının toplamı birdir. O istenileni bulmak için istenmeyeni tüm durumdan çıkarma notu da buradan çıkıyor. Gelelim örneğimize. İçindeki mavi ve kırmızı olmak üzere toplam otuz tane top bulunan bir torbadan çekilen bir topun mavi olmama olasılığı on bir bölü on beştir. Buna göre bu torbada kaç mavi top olduğunu bulunuz. Mavi olmama olasılığı. O zaman mavi olma olasılığına gelecek olsam. Şimdi olasılığım on bir bölü on beşti. Topum kaç taneydi? otuz. Bunu iki ile genişletsem yirmi iki bölü otuz. yirmi iki mavi gelmeme durumuysa otuzdan yirmi ikiyi çıkardım. Mavi gelme olasılığım sekiz bölü otuzdur. Gelelim notlara. Gerçekleşmesi mümkün olmayan olaylara imkansız olay denir. İmkansız olayların olma olasılığı sıfırdır. Gerçekleşmesi kesin olan olaylara ise kesin olay denir. Kesin olayların olma olasılığı ise birdir. Diğer örneğe bakalım. Bir olayın olma olasılığı istenilen bölü tüm durumdu, değil mi? Bir bileklikte özdeş beş yeşil, dört sarı, üç siyah boncuk vardır. Bileklikten rastgele çekilen bir boncuğun yeşil olma olayını yeşil, sarı, siyah ya da sarı olmama olayının olasılıklarını bulalım demiş. Yeşil olma olasılığı nedir? beş tane yeşil var. Toplamına bakacak olsam beş, dört daha dokuz, üç daha on iki, beş bölü on iki. B'ye bakalım. Sarı olma olayı. Sarı kaç taneydi? dört taneydi. Tümün on iki, dört bölü on ikiden bir bölü üç. Siyah olma olayının üç tane siyahım vardı. on iki tane topum vardı. Sadeleştirdim. bir bölü dört. Sarı olmama olayı. Sarı olma olayı neydi? bir bölü üç. Tüm durumum nedir? bir. birden bir bölü üçü çıkarırım. iki bölü üç şeklinde. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. Bir başka videoda görüşmek üzere.